Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Babaannem hiç yanıltmayan ve denediğim zaman da kesinlikle benim de yöntemim bu olmalı dediğim yaprak saklama yöntemini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarifim için yapraklarımı 10'ar adet ayrı ayrı olacak şekilde tepsime dizdim. Yaprak miktarına göre üzerini geçecek kadar kaynar suyumu üzerine ilave ediyorum ve tepsiyle kapatarak renginin değişmesini, yumuşamasını bekliyorum. Sonrasında salamuralarımı hazırlama işlemime geçiyorum. Bunun için iri tuz kullanmamız gerekiyor. İri tuzdan bir tutam kadar alarak yaprağımın dip kısmına yerleştiriyorum. Yapraklarımın sap kısımlarını önce içeri katlıyorum. Sonrasında diğer kenarlarını katlayarak gösterdiğim şekle getiriyorum. Yapraklarımı ister bidona, ister kavanoza sıkı sıkı olacak şekilde diziyorum. Ben büyük bir bidon kullandım. Yaprağım çok fazla olduğu için sizler ona göre kavanoz ya da bidon olarak miktarını ayarlayabilirsiniz. Önemli olan ağzına kadar dolması ve sıkışık olması. Yapraklarım bitene kadar işlemimi tekrarlıyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu şekilde saklarsanız hiçbir şekilde bozulmayacaktır. En az bir sene sizi idare edecektir. Bu esnada suyunu sıkmamıza da gerek yok. Çünkü zaten sonrasında suyunu içerisine ilave edeceğiz. Yapraklarım bitene kadar işlemi tekrarladıktan sonra yapraklarımın sıkışık olduğundan emin olacağım. Şimdi son olarak babaannem son katmanı yerleştiriyor ve burada tamamıyla sıkıştığından emin oluyoruz. Burada da gösterdiğim üzere kesinlikle boşluk kalmayacak şekilde bastıra bastıra yapraklarımın hepsini bidonuma yerleştirdim. Yapraklarımı ıslattığım suyu kesinlikle atmıyorum. Bunu salamura yapımında bütün bidonumun ağzına gelecek şekilde doldurmam gerekiyor. Burada da tam olarak doldurma işlemini yapıyorum. Ağzına kadar gelmesi gerekiyor. Bütün suyu tabii ki de kullanamam. Aldığı kadar suyu kullandım. Ve sonrasında hiçbir şekilde hava boşluğu kalmayacak şekilde sıkı sıkı ağzını kapatmam gerekiyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bu şekilde çok memnun kalacağınızdan eminim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.